Derdimi kimlere desem, başımı alıp nereye gitsem? Bu aşk beni öldürecek, candan mı yardan mı geçsem? Ah ah yanıyorum, ah ah ölüyorum. Vallahi çok seviyorum, billahi çok seviyorum. Dinleyin beni ey dağlar, ses verin şu yaralıya. Gelen ağlar, giden yanar, böyle baktı karalıya. Ah ah yanıyorum, ah ah seviyorum, billahi çok seviyorum, vallahi çok seviyorum.